Yargı dizisinde hayat verdiği Savcı İlkaz karakteriyle son dönemde büyük çıkış yakalayan ünlü oyuncu Kaan Ugrancıoğlu kariyerindeki başarısının yanı sıra özel hayatıyla da gündeme geliyor. Partneri Pınar Deniz ile büyük bir uyum yakalayan ve yakıştırılan Kaan Urgancıoğlu Burcu Denizer ile bir süredir aşk yaşıyordu. İşte Kaan Urgancıoğlu ile Burcu Denizer sessiz sedasız evlendi. Sürpriz nikahtan kareler.